Merhabalar, bu videoda sizlere Amos üzerinden doğrulayıcı faktör analizinin nasıl yapılacağını açıklayacağım. Bilgisayarımızdan Amos Graphics adlı uygulamayı açıyoruz. Uygulamayı ilk açtığımızda eğer daha önce bir model üzerinde çalışmışsak o model bizi karşılıyor. File komutundan New diyerek yeni bir çalışma sayfası açabiliyoruz. Öncelikle veri setimizi uygulamaya aktarmamız gerekiyor. Bunun için Select Data Files komutuna gelip veri setimizi uygulamaya tanıtıyoruz. Buradan File Name diyoruz. Buradan veri setimizin olduğu dosyayı bularak veri setimizi seçiyoruz. Evet, bu S A V dosyası olmak durumunda verilerimizin bulunduğu dosyayı buradan seçiyoruz. Burada verilerin bulunduğu dosyayı seçtiğimizde dosyanın ismi ve kaç tane verimizin olduğunu bilgilerini de buradan görebiliyoruz. Tamam diyerek verilerimizi programın içerisine aktarmış oluyoruz. Şimdi doğrulayıcı faktör analizini gerçekleştireceğimiz ölçeğin faktörlerini ve maddelerini gösteren diyagramı çizmemiz gerekiyor. Benim burada ele aldığım ölçekte üç faktör bulunmakta. Her faktörde beş madde bulunmakta. Toplam on beş madde bulunmakta. Çizimleri gerçekleştirebilmek için çizim araçlarının yer aldığı kısımdan faydalanacağız. Öncelikle faktörleri oluşturmak için burada faktörleri ve altında maddeleri gösteren şekli kullanıyoruz. Evet, bu şekilde burada bir kez tıkladığımızda bize gizli bir değişken, yani faktörümüzü çiziyor. Elimizi yine bu şeklin üstünden kaldırmadan her tıkladığımızda bu faktöre bir madde ataması yapmış oluyoruz. Ele aldığımız ölçeğin bu faktörüne kaç madde varsa o kadar madde oluşturana kadar tıklamaya devam ediyoruz. Benim kullandığım ölçekte ilk faktörde beş madde var. beş tane madde oluşturuyorum. Evet, aynı şekilde diğer faktörleri de oluşturmamız gerekiyor. İkinci faktörü oluşturdum. Bunun altında beş madde var ve üçüncü faktörü oluşturuyorum. Bunun altında da beş madde var. Şimdi bu çizimlerimizi düzenleyeceğiz ve örtük değişkenleri ve gizli değişkenleri isimlendireceğiz. Öncelikle ben çizimleri düzenlemek istiyorum. Bunun için yine buradaki araç kutusundan faydalanacağız. İlk olarak buradaki faktörleri bu özelliği kullanarak döndüreceğim. Evet, daha sonra Move Objects seçeneğiyle bunları sayfada uygun bir şekilde yerleştirmem gerekiyor. Bunu faktörü bütün olarak hareket ettirmek istiyorum ben. Bunun için hareket ettirirken aynı zamanda Preserve Symmetrics seçeneğinin seçili olması gerekiyor. Bu seçili olduğu zaman faktör maddeleriyle birlikte hareket edecektir. Bunu da seçili hale getiriyorum.
Ve faktörleri sayfada uygun yerlere taşıyorum. Şimdi şekillerin boyutlarında birkaç düzenleme yapacağım. Öncelikle hata varyanslarını biraz şekilden uzaklaştırıyorum. Daha sonra göstergeleri şekilden uzaklaştırıyorum. Şimdi de göstergelerin boyutunu düzenleyeceğim. Şekilsel düzenlemeleri tamamladım ben. Bu aşamadan sonra örtük değişkenlere isimlerini vereceğiz ve veri setimizden maddeleri şeklimize atayacağız. Faktörlerimize isim vermek için şeklin üzerindeki örtük değişkene sağ tıklıyoruz ve Object Properties kısmına geliyoruz. Buraya faktörümüzün ismini yazıyoruz. Aynı şekilde diğer faktörleri de isimlendiriyoruz. Daha sonra veri setimizi kullanarak göstergelere, yani maddelere ait verileri diyagrama yüklememiz gerekiyor. Bunun için analizin ilk başında programa yüklediğimiz verilerden faydalanıyoruz. Burada List Variables in Dataset dediğimizde S P S S dosyasındaki veri setimizi burada görebiliyoruz. Bunu daha önce videonun ilk başında programa yüklemiştik. Şimdi hangi verimiz hangi faktörün altındaysa o faktörün altındaki maddelere sürükleyerek yüklüyoruz. Örneğin burada bir, iki, üç, dört, beş yani ilk beş madde benim birinci faktörün altında. Bu yüzden ilk beş maddeyi sürükleyerek kırmızı kutuya getiriyorum ve bırakıyorum. Yine ikinci maddeyi de kutuya getiriyorum ve kırmızı olduğunda bırakıyorum. Böylelikle veri setimdeki maddeleri, maddelere ait verileri P E T diyagramına yüklemiş bulunmaktayım. Şu anda görüldüğü üzere örtük değişkenlere isim verildi. Göstergeler yani maddeler P E T diyagramına yüklendi. Sadece hata varyanslarının olduğu yuvarlaklar boş bir şekilde duruyor. Buradaki hata varyanslarına da isim verilmesi gerekiyor. Bunlara tek tek sağ tuşla özellikler kısmından isim verebilirim. Ancak bunu program otomatik olarak da yapıyor. Hızlı bir şekilde yapmak için Plugins sekmesine geliyorum. Name Unobserved Variables yani gizli değişkenleri isimlendir seçeneğini tıklıyorum. Bu seçeneğe tıkladığımda sadece isim verilmemiş olan gizli değişkenlerin tümüne program otomatik olarak isim verecek. Evet, şu anda görüldüğü üzere tüm hata varyanslarına otomatik olarak sıralı bir şekilde program isim verdi.
Analize geçmeden önce yapılması gereken bir kısım daha var. Bu da faktörlerimizin birbirleriyle ilişkilendirilmesi. Doğrulayıcı faktör analizinde faktörler arasında kovaryansların çizilmesi gerekmektedir. Bu yüzden çift yönlü oku seçiyorum araç çubuğundan ve üç tane faktör olduğu için toplam üç tane kovaryans çizmem gerekiyor. Burada e, birinci faktörden ikinci faktöre, üçüncü faktörden ikinci faktöre ve bir ve üçüncü faktörler arasındaki kovaryansları e, çift yönlü okla çiziyorum. Şu anda doğrulayıcı faktör analizi için gerekli olan modelin çizimini tamamlamış bulunmaktayım. Bu modeli kaydetmemiz gerekiyor analize başlayabilmemiz için. Kayıt tuşuna basıyorum ve burada bizden isim soruyor ve dosyamıza bir isim veriyoruz. Evet, şu anda bu modeli kaydettim. Daha sonra Analiz Properties kısmından analiz özelliklerine geliyorum ve burada Output seçeneğini tıklıyorum. Burada analizimin sonuçlarında hangi sonuçları vermesi gerektiğini işaretlemem gerekiyor. Buradan Standardized Estimates, Squared Multiple Correlations, Modification Indices, Factor Score Weights gibi seçenekleri işaretleyebilirim. Daha sonra bu pencereyi kapatıyorum ve analizimi gerçekleştiriyorum. Analizleri Calculate Estimates seçeneğini tıklayarak gerçekleştiriyoruz. Şu anda e, analizleri yaptık. Yaptığımız analizlere ulaşmak için View Text seçeneğini tıklıyoruz ve buradan analiz raporlarına ulaşabiliyoruz. Bunun yanı sıra burada birinci diyagram seçili. İkinci diyagramı seçerek yine analizlerin olduğu, üzerinde analiz raporlarının olduğu diyagrama ulaşabiliyoruz. Buradan standartize edilmiş katsayıları da bu diyagrama yansıtabiliyoruz. Bu diyagramı buradan alıp raporumuzda veya Word belgesinde kullanabilmek için Edit seçeneğinden Copy to Clipboard seçeneğini tıklıyoruz. Şu anda bu diyagramı kopyalamış bulunmaktayız. Açacağımız Word belgesine yapıştır dediğimizde bu diyagramı burada görebiliriz ve istediğimiz şekilde düzenleyebiliriz. Ben tekrar analiz sonuçlarına dönmek istiyorum. View Text kısmından analiz raporlarını alabiliyoruz. Analiz raporlarını soldaki menülerden inceleyebiliriz. Öncelikle Estimates kısmına geldiğimizde Regression Weights başlığı altında regresyon katsayılarını görüyoruz. Bunlar standartize edilmemiş regresyon katsayıları ve bu kısımda hata varyanslarını görüyoruz ve standartize edilmemiş regresyon katsayılarının hata varyanslarına bölünmesiyle elde edilen Critical Ratio yani anlamlılık düzeylerini, bu yol katsayılarını burada görebiliyoruz. Buradaki P değerindeki üç yıldız bize bu anlamlılık katsayısının nokta sıfır sıfır bir düzeyinde anlamlı olduğunu gösteriyor. Standardized Regression Weights kısmında ise maddelerimizin standartize edilmiş regresyon katsayılarını görüyoruz. Aslında bunlar bu maddelerin bulundukları faktörde temsil edilme düzeyini gösteriyor. Yine sol taraftaki menüden bakacak olursak Modification Indices bölümünde düzeltme önerilerini görüyoruz. Burada program bize bazı düzeltme önerileri, uyum iyiliğini geliştirmek için düzeltme önerileri verebiliyor. Buradaki değerler bize eğer o düzeltme yapılırsa ki kare değerinin ne kadar düşeceğini ifade ediyor. Yine bu tabloda en önemli kısımlardan biri Model Fit bölümü. Model Fit bölümünde modelimizin uyum iyiliği değerlerini görmekteyiz. Burada ki kare değeri bulunmakta. Serbestlik derecesi ve ki kare bölü serbestlik derecesini görmekteyiz. Bunun yanı sıra R M R gibi, G F E gibi, C F E gibi ve alt taraflara geldiğimizde R M S A gibi uyum iyiliği değerlerini de bu bölümde bulabiliyoruz. Yalnızca standartize edilmiş R M R yani S R M R değerini bulmak için farklı bir işlem yapmamız gerekiyor. Onun için buradan çıkıyoruz. Plugins bölümünden Standardized R M R seçeneğini işaretliyoruz. Bu kutu geldiği zaman analizi yaptığımız seçeneği Calculate Estimate seçeneğini tekrar tıklıyoruz. Ve bize bu kutunun içerisinde Standardized R M R değerinde analiz veriyor. Bu videoda sizlere Amos üzerinde doğrulayıcı faktör analizinin nasıl yapılacağı ile ilgili işlem adımlarını anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi günler diliyorum.